Ahmet Hamdi Tanpınar benim hocamdır. Onlar 100 senede bir gelen insanlar. Su, mermer ve yeşil ve ölümsüz ilkbahar hocamın şiiriydi ya da ben etkilenip yazmışım, hatırlamıyorum. Benzerlikler şair için yararlıdır. İlk şiir modellerini okuduğu zaman ona benzeyen şeyler yazar ama kendi üslubunu bulmamış bir şaire şair diyemeyiz. Ben de çok bocaladım. Kimi zaman Faruk Nafiz Çamlıbel, Ahmet Haşim, Pablo Neruda oldum. Ta ki kendi şiirimi buluncaya kadar. Çünkü şiir duvarı çok geç ve güç örülüyor. Bir şarkıyı dinlediklerinde bu Aysel Gürel'in sözleri diyebiliyorlar. Bu benim için çok önemli. Şarkılarımdan çok bu üslubu oturtmak bana gurur verir.
Aysel Gürel, müzik dünyasının büyük kaybı, popüler kültürümüzün büyük kaybı. Teşvikiye Camii'ndeyiz ve Aysel Gürel'i son yolculuğuna uğurlamak üzere çok kalabalık bir topluluk burada. Müzik dünyasının önde gelen isimleri burada, sinema dünyasının, edebiyat dünyasının, Türkiye'deki kültür dünyasının önde gelen isimleri burada. Gerçekten çok kalabalık bir topluluk var ve herkes her ölüm erken ölümdür diyor içinden. Ona ölüm yakışmadı diyor ve büyük bir üzüntü var burada. Sezen Cumhur Önal ve Selçuk Ural'la birlikteyiz. Başımız sağ olsun. Bir başka duayenden dinlemek istiyoruz Aysel Gürel'i.
Yani son şarkısı, veda şarkısı bayağı hüzünlü oldu. Bir varmış bir yokmuş diye başlayan hayat yolculuğunda kadınca duyarlı, kadınca tutarlı, tutkulu çok güzel şarkılar yaptı. Rahmetli Fevzi Evcioğlu'nun şarkısı vardır. Her yerde kar var, kalbim senin bu gece. O şarkı işte her yerde kar var, kalbimiz ama onlarla beraber. Nereden bakarsanız bakın o hani bir takım sözler söylüyor, başlık atıyor medya, diyor ki deli Aysel falan. Hayır, hiç deli, çılgın falan değildi. Çok akıllıydı, çok bilinçliydi. Hayatta dalga geçiyordu. Onun kaleminde Türkçenin sözcükleri çok güzeldi. Üstelik o notaların arkasındaki sözcükler birçok sanatçının şöhretine kapı açmıştır. Yani birçok sanatçı uçurmuştur, bir numaraya yükseltmiştir. Çok önemli, çok değerli bir insandı. Kendince güzel bir dünyası vardı. O dünyayla beraber hayatı kucaklıyordu. Şarkılarla kucaklıyordu. Böyle bir günde ona veda etmek. Bu bir veda şarkısı. Veda şarkısı maalesef biraz hüzün getirdi. Müzik severlere başsağlığı diliyorum. Yani eğlence kültürümüzün son derece önemli isimlerinden biriydi, değerli isimlerinden biriydi. Evvela yani Neşat Uygur Tiyatrosu'nda sahneye çıkmıştı bildiğim kadarıyla. Sevgili Erol Büyükburç'tan müzik çalışmaları yapmıştı ve sonrasında da hayata güzel bakmıştı. İki tane güzel evladı var.
Müjde ile Mehtap Ar bu kadar değerli iki sanatçı yetiştirmişti. Genlerinde sanatın ruhu vardı, dünyası vardı. Başsağlığı diliyorum. Ne diyebilirim?
Çok teşekkür ediyoruz. Sezen Cumhur Önal'dan dinledik Aysel Gürel'i. Aysel Gürel gerçekten de sadece söz yazarı kimliğiyle değil, müzikteki duruşuyla, müziği dönüştüren isim olmasıyla da dikkat çekici bir figürdü. Bakalım Selçuk Ural neler söyleyecek Aysel Gürel için.
Şimdi Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ama ben şundan memnunum. İstediğini söyledi. İstemediğini kimse zorla söyletemedi. Bu işin ticaretini yapmadı. Sevdiğine yazdı, istediğine yazdı, istemediğine yazmadı. Deli dolu yaşadı, ne hissettiyse onu yazdı. Rahat öldü. O çok önemli bir şey. Yani istediklerini yaparak öldü. Allah nur içinde yatsın.
Ayrıca üreterek de öldü çünkü hasta yatağında çok da ağır bir tedavi gördüğü süreçte bile hala üretiyordu.
Biliyorum, evet. Biliyorum. Hala üretiyordu. Hatta ben de bir sözünü alıp yapmak istedim ama gecikmiştim yani son günlerde. Çok sevimli bir insandı. Hep öyle hatırlayacağız. Candan, yürekten, içten. Böyle insanlar son yıllarda pek yetişmiyor. Dikkat ederseniz sanatın son yıllarda üretkenliği azalıyor. Bir insan bir süre yapıyor ve çekiliyor. Aysel bunu yıllar yılı devam ettirdi. O bizim kalbimizde, gönlümüzde. Nur içinde yatsın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Başınız sağ olsun, başımız sağ olsun. Konuklarımızın da söylediği gibi Aysel Gürel aslında çok ağır bir tedavi görüyordu. Akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Uzun süredir bu tedaviyi görüyordu ve bu tedaviyi gördüğü sırada bile üretimine devam etti. Televizyon reklamlarında rol aldı. Televizyon programlarına telefonla katıldı, şarkı sözü yazmaya devam etti, üretmeye devam etti ve bunu da aslında bir duruş olarak gösterdi. Türk kadınına bir duruş olarak gösterdiğini de söyledi. Müjde Ar'ın da vefatından sonraki o küçük konuşmasında buna değindiğini söylemekte fayda var. Müjde Ar ve Mehtap Ar çok üzgün, aile üyeleri şu anda kendilerine ayrılan bölümde taziyeleri kabul ediyorlar. Ve biz de şu anda bir başka değerli sanatçıyla Adnan Şenses'le birlikteyiz ve Adnan Şenses'ten dinleyeceğiz. Başımız sağ olsun, başınız sağ olsun. Aysel Gürel'i sizden dinleyelim lütfen.
Valla hepimizin başı sağ olsun ilk önce. Sanat camiasının, söz yazarlarımızın camiasının başı sağ olsun. Şarkıların başı sağ olsun diyeceğim ben. Çünkü çok güzel bir insandı, çok sevilen bir insandı. Dolu bir insandı, dolu dolu yaşadı.
Çevresine de o mutluluğu, o doluluğu aşılayan, çevresiyle de paylaşan bir insan, yani çoğaltan da bir insan bir yandan, değil mi?
Gayet tabii. Sadece kendi için değil, etrafındaki insanlara da o neşeyi, o sevgiyi veriyordu. O ne bileyim esprileriyle olsun, güzelliğiyle olsun, kalbiyle olsun.
Çok güzel bir insanı kaybettik. Yani kelimelerle biraz ifade edemiyorum ama çünkü en azından ben de bütün sanatçı arkadaşlarım kadar üzgünüm. Bu Nemrut hastalığının ne zaman geleceğini, ne zaman gideceğini kimse bilmiyor. Allah geride kalanlarına ömür versin. Müjdecime başsağlığı diliyorum. Kardeşine başsağlığı diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Sanatçı arkadaşlarıma başsağlığı diliyorum.
Sizi daha fazla
Günlerimiz, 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 günlerimiz her geçen gün yaklaşıyor. Allah hepimize ömür versin.
uzun, sağlıklı ömürler versin.
Amin, amin, amin.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar başınız sağ olsun. Adnan Şenses gerçekten çok üzgün. Bir kere daha teşekkür ediyoruz ona da konuk olduğu için ve Aysel Gürel'le ilgili düşüncelerini bizimle paylaştığı için. Aysel Gürel bir yandan da o hep söylenen çılgın deli dolu halini aslında pop kültürünün ve pop kültüründeki bazı duruşların bir kırılma noktası olarak özellikle 90'lardan sonra deyim yerinde ise gözümüzün içine sokarak ve bir yandan da o pop kültüründeki kimi duruşların karikatürünü çıkararak bizlerle paylaşmaya devam etti. Şu anda taziyeler devam ediyor ve taziyeler devam ederken biz de hem sizinle başka konuklarla Aysel Gürel'le ilgili fikirleri paylaşabilir miyiz diye bakıyoruz. Hem de ezan okunuyor. Teşvikiye Camii'nde çok kalabalık bir topluluk var. Bu kalabalık topluluk aslında Türkiye'nin neredeyse 1960'lardan bu yana popüler kültürünün bir panoraması demek de mümkün.
1960'lardan bu yana Türkiye'de özellikle popüler müzik dalında üretimde bulunmuş neredeyse bütün simalar burada, bütün simalar yanımızda ve Ali Rıza Binboğa ile beraberiz. Sizi şöyle alalım lütfen. Ali Rıza Binboğa'dan Aysel Gürel'i dinlemek istiyoruz.
Efendim, Aysel Gürel ülkemizde şaka yapmanın ve bu şakayla beraber aslında çok ciddi eserler üretmenin ve kendisiyle bir de yaşamla gerçekten barışık yaşamanın çok önemli bir figürüydü. Ve herkesin yardımına belirli bir pozisyonda koşarken aslında kendi o şakalı kişiliğinin altında çok önemli bir öz taşıdığını da hep belirtirdi. Ve birisi bir eserinde, bir sözünde eğer bir sıkıntıya düşmüşse hiç kesinlikle bir şey düşünmeksizin hemencecik de yardım eden ve o eseri gerektiğinde onunla beraber kotarıp ama asla ve asla benim de burada payım vardır demeyen çok önemli bir kişilik idi. Asıl önemli yanı da şuydu. Biliyorsunuz popülaritesini kendisi sürekli sağlayabiliyordu. Sürekli kendisiyle dalga geçip ama bir bakıma toplumun o asık suratıyla dalga geçen bir kişilik olarak vardı. Ve yüzlerce eser üretirken aslında çoğu kez eserlerine verdiği isimlerin bile eserin içindeki özü anlatabildiği ve anlattığı çok önemli bir yaratıcıydı. Çünkü Aysel Gürel bir üniversite eğitimi gören, Türkoloji okuyan, felsefesini geliştiren, aslında öyle şakacı bir zihniyetin altında tamamen kendisini yetiştirmiş olan çağdaş bir sanatçıydı. Popüler kültürümüze büyük katkılarda bulundu ve biz keşke bir Aysel'imiz daha olsun diye bekleriz. Fakat görüyoruz ki artık öyle bir Aysel'imiz olmayacak, fakat şarkılarıyla ve bize bıraktıkları o güzel şakalarıyla, anılarıyla yaşayacaktır diye bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar başınız sağ olsun. Ali Rıza Binboğa'nın da biraz önce belirttiği gibi Aysel Gürel aslında büyük bir birikimin, büyük bir kültür birikiminin ardından bu kadar popüler bir figür olmuştu. Bu kadar popüler bir insan olmuştu. Aysel Gürel derken Korhan Abay geldi yanıma. Korhan Abay'la konuşmaya devam edeceğim. Sayın Korhan Abay, tam şunu söyleyecektim. Aysel Gürel bütün o deli, çılgın diye anılan karakterin altında aslında sürekli bir şey öğreten ve bir yandan da Türkçe sözlü müzikte şiiri yaratan isimlerden biri olarak çok dikkat çekici bir figür. Siz ne diyeceksiniz?
Türkolog olmasıyla bağlantılı olarak Türkçeyi çok iyi kullanan bir insandı. Bütün bunların ötesinde kafasındaki fantezi, hayal gücünün enginliği tabii onu çok özel bir insan yapmıştı.
Çılgın dediğiniz sıra dışıydı. Evet, çok farklıydı ama o farklılıkta da insanlara değişik düşünceleri, değişik yolları, yöntemleri gösteren bir tavır vardı. Ne kadar şoke etse de sevimli bir tarafı vardı bütün davranışlarının. Bütün ölümler erkendir ama Aysel'inki hakikaten bu çaptaki bir sanat insanına ve sevimli kişiliğe yakışmadı. Biraz fazla erken oldu.
Başımız sağ olsun tekrar. Türk popunu dönüştüren, Türk popunu yeniden başka bir noktaya taşıyan şarkı, o şarkının söz yazarı Aysel Gürel'di ve o şarkıyı yorumlayan ve Türk popunu aslında bambaşka bir noktaya, belki bugün bulunduğu noktaya getiren şarkıyı söyleyen Yonca Evcimik.
Getiren. Evet.
İşte macera o iki ismin bir araya gelmesiyle başlamıştı ve bugün Yonca Evcimik Aysel Gürel'i son yolculuğuna uğurluyor.
Evet.
Başınız sağ olsun.
Maalesef. Ya çok teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun. Şöyle söylemek lazım. Biraz önce Korhan Bey'le konuşurken dikkatimi çekti. Şiir gibi sözleri dedik ama onun dışında da halk ağzını da şarkıya getiren Aysel Gürel'dir. Yani hem bize şarkıları sevdiren, şiir gibi şarkıları sevdiren hem arkasından da dünyanın öncülüğünü ettiği halk ağzında şarkıları taşıyan aboneyle birlikte yine Aysel Gürel. Yeri doldurulamaz bir insan bana göre. Şunu da söylemek istiyorum ki çok çağdaş bir kadın. Ölene kadar çalıştı. Hala da çalışıyor. Onun şarkılarını biz söylüyoruz ve albüm yapmaya çalışıyoruz. Son ana kadar çok neşeli, hepimizi kahkahaya boğan kişiliğiyle hep ayakta tuttu bizi. Fakat dediğiniz gibi sizin de öncelikli olarak herhalde bunu dile getirmek lazım ki Türk popundaki ciddi devrimi gerçekleştirdi. Garo Mafyan'ı unutmamak lazım. Onun müziği, onun bestesi, benim de yorumumla ve dansımla hayat başka türlü oldu Türkiye'de. Başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Yeliz burada, Harun Kolçak burada. Artık yavaş yavaş yayınımızı toparlarken sizlerden de bir iki kelime almak istiyorum. Öncelikle başınız sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Buyurun tabii ki Nazan Hanım, sizi de alalım böyle. Kusura bakmayın. Evet, sizden başlayalım lütfen Harun Bey.
Daha birkaç gün önce beraberdik. Hastanede bir avuç kalmıştı şöyle yatağında ama yine güldürdü beni. Kimse bilmez, ben canlı yayındayız değil mi şu anda?
Evet.
Ben uçak korkumu Aysel Gürel'le yendim. Büyük bir fobim vardı benim. Bir Adana uçuşumuzda. Onun için benim <laughs> hayatımda çok böyle de bir önemli yeri var. İlk albümümde Yıllar şarkısının söz yazarı odur. Son albümde, şimdi çıkacak olan albümde de büyük bir gururla son yazdığı sözlerden birini besteledim ve seslendirdim. Ben çok kısaca şunu söylemek istiyorum. Ben iki tane kayıp görüyorum. Türkiye adına Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışan kahraman, kimseye hiçbir zararı olmadan ama doğru bildiklerini yaşayan bir kadını kaybettik. İkincisi müzik adına gerçekten kendine has, çok özgün, aşkı çok farklı boyutlarda anlatan, çok harika kelimelerle anlatabilen bir insandı o.
Bu iki kaybı biz yaşayacağız. Ben bizim adımıza daha çok üzülüyorum. O çünkü ışık bir aleme gitti yani.
Kültürümüz yaşayacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Başın sağ olsun. Yeliz, sizin de başınız sağ olsun.
Hepimizin
Gerçekten büyük bir kayıp. Çok da üzgün olduğunuzu görebiliyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Çok bir hafta önce doğum gününü kutladık. Ona kraliçe tacı aldım ve hastanede başına taktım. Bir de otriş taktım. Süsü çok sever o, biliyorsunuz. Ve bugüne kadar onun hiçbir sözünü okumak nasip olmamıştı ki ben ölmeden yani onun bir sözünü okumak nasip oldu. Yeni çıkacak ona adanmış bir albümde. Bir tek şeye çok mutlu oldum. Hastanede dedi ki nasıl okumuşsun, çok duygulandım ve ağladım dedi.
Ne kadar güzel.
Çok mutlu olmuş okumamdan. O Türkiye'nin en güzel, en çağdaş, en Atatürkçü, en başka kadınıydı. Yani bizi gülerek seyrettiğine eminim. Pozitifliği, hayata bağlılığı o herkese öğretiyordu. Onun öğrettiği yoldan devam edeceğiz. Türkiye ve pop müziği çok büyük bir kayıp. Çok büyük bir kayba imza attı. Türkiye için çok büyük bir kayıp. Ama ben her zaman bir tek şey söylüyorum. Bedenleri gidiyor sanatçıların. Ruhları her zaman yanımızda, aramızda.
Yaptıkları yanımızda, eserleri aramızda, eserleri aramızda olacak.
Yaptıkları tabii zaten. Yani ben zaten normalde Firuze'yi okurken sahnede ağlıyordum. Şimdi kim bilir nasıl ağlarım bilemiyorum.
Başınız sağ olsun.
Aysel'i çok seviyoruz.
Başınız sağ olsun. Hazan Şoray burada. Nazan Şoray'ı da almak istiyoruz. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten acım çok büyük. O diğer arkadaşlarımın da ifade ettiği gibi çok farklı bir insandı. Ben hangi yönünü söylesem bilmiyorum. Ben sadece aramızdaki o sıcak ilişkiden ve garip güzel bir dostluktan ve ilişkiden bahsetmek istiyorum. Biz onunla sevgili gibiydik. Bana da iki tane şarkısı vardı. Ve bana yazdığı bir doğum günü şiiri var ki o şarkı haline gelmedi. İnanılmaz bir şeydi. Şimdi o benim için tabii ki çok çok daha kıymetli oldu. Ve ben ona olan özlemimi gidermek için bana yaptığı bir şarkıyı yeniden söylemek istiyorum. Acım çok büyük. Hepimizin başı sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Nazan Şoray'la birlikteydik. Türk popunun, popüler kültürümüzün çok önde gelen isimleri, neredeyse bütün isimleri bugün Teşvikiye Camii'nin avlusunda. Biraz sonra Aysel Gürel son yolculuğuna uğurlanacak. Daha geçen hafta 79 yaşında hastane odasında biraz önce yayınımıza da katılan dostlarıyla doğum gününü kutladı. Dostlarının anlattığına göre doğum gününü kutlarken hala üretmeyi düşünüyordu. Hala üreteceklerini düşünüyordu. Hala yarınları düşünüyordu.
Çünkü o her zaman yarınları düşünen, Türk kadınının farklı bir duruşunu sergilemekten çekinmeyen çağdaş bir kimlikti, çağdaş bir kişilikti. Ve bugün burada Teşvikiye Camii'nde Aysel Gürel'i son yolculuğuna uğurluyoruz. Onu saygıyla anıyoruz.